Kurbağa balığı, halk arasında balon balığı olarak bilinen ılıman denizlerde yaşayan bir balık türüdür. Balon balığının ana vatanı Güneydoğu Asya'dır. Balon balığı bin sekiz yüz altmış dokuz yılında açılan Süveyş Kanalı'ndan Akdeniz ve Ege'ye göç etmiş deniz canlılarından birisidir. Daha çok Avustralya, Japonya, Hint Okyanusu, Doğu Afrika, Kızıldeniz gibi coğrafyalarda yaygın olarak yaşar. Akdeniz, Ege ve Marmara denizlerinde taşlı ve yosunlu alanlarda da yaşamlarını sürdüren balon balıkları su diplerinde yatarak kafasının üst bölümünde yer alan gözleriyle küçük canlıları ya da diğer balıkları avlayarak beslenirler. Balon balıkları baharın gelmesiyle beraber özellikle Nisan ve Mayıs aylarında kışı geçirecekleri derin sulardan sahil bölgelerine, bazen de acı su bölgelerine yönelirler. Balon balığı düşmanı olmadığı anlarda normal bir görünüme sahipken tehlike anında düşmanıyla karşılaştığı andan itibaren düşmanının çene darbesinden kendini korumak ve zarar görmemek için vücudunu çok hızlı bir şekilde suyla şişirmeye başlar. Balon balığı suyla vücudunu şişirirken diğer yandan vücudunda bulunan dikenler dik duruma gelir. Bu koruyucu kalkan oldukça serttir ve düşmanının çenesiyle yaptığı darbelere karşı bir set görevi üstlenir. Balon balığı kendisinden daha iri bir düşman tarafından yutulsa dahi vücudundaki dikenler sayesinde düşmanının boğazından geçmesine mani olur. Böylece düşmanı yutmak üzere olduğu bu balığı geri çıkarmak zorunda kalır. Temmuz ile Eylül ayları arasında üreyen balon balıkları bir üreme döneminde yaklaşık olarak on ile yirmi bin arasında yumurta bırakır. Bu dönemde balon balıkları üredikleri için insanlar tarafından avlanmamaktadırlar. Balon balığı işgalci bir balıktır. Bazı türleri yerli balıkların neslini tehdit eder. Oltaları kopardığı için balıkçıların en kötü kabuslarındandır. Balon balıkları en fazla yüz on santimetre boyunda ve yedi kilogram ağırlığında olurlar. Balon balıklarının sırtı koyu renkte olur. Balığın karın bölgesi ise beyaz olur. Balığın yan taraflarında iki adet gümüş renkli şerit bulunur. Balon balıklarında tetrodoksin olarak bilinen güçlü ve zehirli bir madde bulunmaktadır. Bu zehir kas kasılmalarına, felce ve ölüme neden olmaktadır. Tetrodoksin maddesi neredeyse tüm balon balıkları türlerinde bulunmaktadır. Balon balığı zehirli ve tehlikeli bir balık türüdür. Fakat bu balık ile denizde karşılaştığımızda ve istemeden bu balığa dokunduğumuzda balıktan bize herhangi bir zarar gelmez.
Balığın eti zehirlidir ve bu eti bir insan yer ise zehir o zaman insana bulaşır ve insanın ölümüne neden olur. Bu yüzden balon balığının eti değersizdir. Balon balığının eti ne kadar zehirli, tehlikeli ve insanın ölümüne neden olursa olsun bazı ülkelerde yenmekte ve tüketilmektedir. Bu balığın en lezzetli yerinin karaciğer bölgesi olduğu rivayet edilse de aynı zamanda en zehirli yerinin de karaciğer olduğu bilinmektedir. Japonya'da ve bu balıktan yemek yapılan diğer ülkelerde balon balığı yemeğinin hazırlanması belirli yasalar ile kontrol altında tutulur. Her ne kadar zehirli olsa da bu balık türü bir takım işlemlerden geçtikten sonra yemek için hazır hale getirilebilmektedir. Bu balığın yemeği konusunda çok iyi eğitim almış ve uzman aşçılar tarafından yapılmaktadır. Yanlış bir işlem balığı tüketen insanı öldürmeye yetmektedir. Yenilebilecek onca şey varken zehirli bir ete sahip olan balon balığını yemek ne kadar doğrudur, ne kadar akıllıcadır bilmem ama insanoğlu doğada yaşayan her şeyi yediği gibi balon balığını da yemekte ve tüketmektedir. Değerli vaktinizi ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Yeni videolarımı yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilirsiniz.